Sizlerden Köyde Kalma serisinin 4. bölümünü yapıyoruz. Ve videomuza geçelim. Benim eski Minecraft sürümümde bir sorun çıktı. O yüzden ben Minecraft'ın başka bir sürümünü yükledim. Bu sürümde kalkan yok. Kalkan yok. Böyle yaşamak zorundayım. Arkadaşlar geleceğim. Arkadaşlar geldim gördüğünüz gibi. Yanlış bir moda geçmişim ben. O yüzden. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Arkadaşlar ben bugün iki ile yapmak zorundayım.
Sen beni gencayla karıştırdın galiba ha? Yeter, ben gidiyorum. Yeri çektim, klozeti fırçaladım, hayatı ki Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın. Aa, bu ne ya?
Şimdi ben yataklı bir ev bulmam lazım. Crafting table güzel. Ustam sen çek. Neyse. Yatağı ben film bu bölümden sonra alacağım tabii, siz oraları görmeyeceksiniz filmden sonra, bu bölümden sonra. Hadi eve gidelim. Bas. Ya burası değildi ya. Böyle yapalım. Ben evi kaybettim arkadaşlar ya. O yüzden artık onun yerine bu evi yapacağım. Geleceğim hemen. Arkadaşlar burada ben komut bloğunu almayı da bugün göstereceğim. Bilmeyenler için slash yazıp burayı give yazıp buraya @b yazıp sonra buraya, bu değil arkadaşlar, bu değil. Bunun bu değişir. Bunu yapıp böyle yazıp gönder diyeceksiniz. Ve komut bloğu gelecek. Evet. Böyle yapacağım. Buraları örteceğim. Tabii. Şöyle örtüyorum. Böyle kırıp örtüp. Tabii arkadaşlar istediğiniz sürümde yapamazsınız. Ben göstereceğim hangi sürümde falan olduğunu. Bu komut. Hatta istediğiniz sürümde yapabilirsiniz arkadaşlar. Komut bloğunu almayı. Şimdi Şu taşları alıyorum. Şimdi bunlar yerine burayı tahtayla dolduracağım. Hep tahta olacak burayı.
Elbisem çok güzel değil mi?
Hep tahta yapacağım. Burayı böyle
Elbiseye bayıldım. Şimdi elbisenin fiyatı 450, yeleğin fiyatı 350, kolyenin fiyatı 150 olması lazım.
böyle yapacağım. Böyle böyle. Odunları ben böyle yapacağım.
Elbise çok güzel fakat boyu biraz kısa olabilir.
Şöyle.
O yüzden ben bir çorap giyebilirim.
Böyle.
O çorapta çizme giyerim.
Evet.
Yine kaldırsın.
Oduna ne yapıyor acaba? Oduna bir şey yapıyor. Bak sen beni mi öldürecektin? Gel lan buraya. Sana vs atarım ben.
Başka mağazaya
Al, al lan al.
Biz de Birben'in yanına gidelim o halde.
Doya doya moda seçmelerine böyle geldim. Merhaba, ben Birben Coşkun. Yarışmaya İzmir'den katılıyorum. Çok havalıyım, çok güzelim.
Kaşa geldim, sudan çıktım.
Özde ve Tuğçe'ye ithafen ördek dansı yapmak istiyorum. Ördek dansı yapın, belki size de iyi gelir. Bir şey söyleyeceğim. Benim nerem egolu ya? Ben hangi birinizi yerdim şimdiye kadar?
Şimdi buraları
Birinize Özde'ye diyemiyorsunuz ki.
bir dakika.
Özde sen bize bunu niye diyorsun? Özde gelince siz
1, 2, 3, 4, 5 burayı. O zaman ben burayı şimdi.
Buradan bir elbise alacağım. Kasaya gidiyorum ama kombinimin üstünde görmemi
Geldim. Şimdi ben şöyle bir güzellik yapacağım. 1, 2. Ya koyulmuyor, dur. Şöyle koyarız. Bakın böyle yaptım burayı. Şimdi böyle çıkıp böyle koyacağım kapıyı. Tabii. Ben burayı büyüteceğim tabii ki. Şimdi ben burayı büyütmek için bu taşları falan kırıyorum. Ben burayı büyüteceğim. Hayalimdeki ev gibi yapacağım. Burayı krallık evi yapacağım. Burayı şöyle şöyle bunları altlarını böyle yapacağım. Bunları da üstünü kapatıyorum. Şimdi sırada. Okuldan geldim. Burada bu seriyi yapayım dedim. 4. bölümü. Bir dakika, yanlış yaptım. Böyle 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 yapacağım.
Sürekli almıyorum. Olur mu öyle şey? Dün gayet de paramla kıyafet alışverişimi yaptım.
Şöyle şöyle.
Puanı da aldım. Bunun onunla alakası yok ama hediye veriyorlar, seviyorlar beni. Yapacak bir şey yok. Gidelim mi? Bir şey daha alalım.
Şöyle alıyorum.
Miniko geldi. Kolay gelsin. Şimdi ben bir ceket bakıyorum. Bu çok uzun gelir ama çok güzelmiş.
Sen ceketini seçerken Rümeysa ne dedi biliyor musun?
Bir Rümeysa Buyuran istediğini değil, istediği her şeyi herkese gelir alır.
Bir Rümeysa Buyuran her şeyi alamaz.
Böyle yapıp
Ben daha senden konuşmadım.
arkadaşlar yarın bu köyde kalma serisini devam edeceğiz.
O yüzden
Videodan sonra da ben burayı tabii ki büyüteceğim biraz. Videomuzda sonra geldik. Kanalıma like atmayı unutmayın.